Karayip Korsanları 1. Karayip Korsanları 1 de senaryosu bana ait. Çekimlerine yine ben başladım. Bir yere kadar kendim çektim ki yardımcı yönetmen Rihanna'ydı. Birlikte çektiğimiz sonra filme çöküldüğü için çöktüler, elimden aldılar. Rihanna'ya karşı da karizmam çizildi. <laughs> O yüzden aile ben de çok sinirli oldum. Çünkü şimdi şöyle hani Natalie Portman sana V for Vendetta'yı yazdırdı. Yani Natalie Portman'ı yedikten sonra V for Vendetta'yı yazdım. Hani bu karıları yedikten sonra güzel aklımla daha mutlu olduğum için daha güzel <laughs> senaryoları yazıyordum. Rihanna sana ne yazdırdı? Şimdi 3 tane Rihanna var. Bir tanesi Zendaya. Diğer ikisiyle ben bir ara Kaliforniya'da benim evde kalıyorduk. Bir tanesiyle sevişiyordum. Bir tanesi kıvırtıyordu. <laughs> Yiyişiyordum yani. Bir tanesi benim karım. Ah. Şimdi bu Rihanna'cık şimdi hangisi <laughs> biliyor? Bir tanesinin de bazı resimler vardı. Burada gemiler, kaptan, korsan, yani atalarının Rihanna bahsediyor. Hani bu şöyle şöyle benim atalarım diyor. Ana tarafını diyor galiba, <laughs> bilmiyorum artık. Şimdi resim vardı ve babalarının <laughs> korsanlıkına dair fotoğrafları vardı. Babalarının gemilerde çekilmiş kaptanlık yaptığına dair orada resimler vardı. Bu hangi Rihanna bilmiyorum yani. Şimdi oradan bu korsanlıkla ilgili bu Rihanna ile konuşuyoruz, bir şeyler diyoruz falan falan. Sonra işte Karayip Korsanları senaryosunu işte bu aralıkta yazıyorum. Sonra ben sağ solu harekete geçiriyorum. Hazırlıkları başlatıyorum. Karayip Korsanları 1'i çekeceğiz. Senaryo artık elimizde var. Rihanna'yı da yardımcı yönetmen yapacaktım. Rihanna ile birlikte başladık biz Karayip Korsanları çekmeye. Sonra biraz da ilerledik. Hani bir şeyler çektik. Yani zaten elle tutulur yani güzel bir şeyler olacak ki görecekler, öyle çökecekler. Yoksa çökmezler ki. Burada aslında ben de hani onu gösteren tipler değilim. Bu işleri bildiğim için olabildiğince gizli yapıyorum ama o su var, bu su var, görüyorlar, şey yapıyorlar. Sonra çöküldü. Tabii burada yine Karl Urban'ım o ara. Tabii sinirlendim yani. Çünkü benim Rihanna'cığıma karşı karizmamı çizdiler orada, anladım yani. Hani şimdi Rihanna'cığım içinde sanırım <laughs> ben bir efsaneyim ama orada geldiler hemen ezdiler beni. <laughs> Filmi kaybettim. Tabii çok sinirlendim. Tabii burada hemen nükleer bomba atmosferimdeki titan başlıklarını harekete geçirecektim <laughs> tabii ama bilmiyorum oradan böyle oldu yani. İşte Karayip Korsanları 1'in de hikayesi buydu yani. Rihanna'dan ilham aldım. Zaten bir tanesini yiyordum. Çok da seksiydi. Çok da pilişti. Yani yemesem çok kötü olurum. İyi ki de yiyorum yani. Öyle değil mi? Tabii ki. Yani şimdi bakarım. İyi ki de yemişim yani. Yemesem tabii ki. Yani tabii o karlım. Hani o ara bunları düşünebiliyorum tabii. Tabii ki yiyecektim. <laughs> Yemeyecek miydim? Tabii yiyecektim yani. Nasıl yani? Kim dayanır? Bu tot düşüyor noktaları. Söylemezsin. Ben de yedim zaten. Bir tanesi yiyordum. Bir tanesi elin o mu <laughs> yediğim mi yemedim mi bilmiyorum. Hani bir tanesi elinde korsan resimler var. Babalarının, atalarının artık ana tarafını bilmiyorum. Ya da benim atalarım, ben de olabilirim. Şimdi ben o Barbados adasına şarken evet birilerini koydum oralara. <laughs> Taşıdım birileri ama anlatabiliyor muyum? Neyse öyle vardı oralar, bağlanıyor oralar bir yerlere ama birilerinde resim vardı. Bana da gösteriyor, orada konuşuyordu yanayla, sohbetler muhabbetler derken.
O aralıkta Karayip Korsanları senaryosunu yazıyorum. Dediğim gibi birçok ben bu bahsettiğim hani hem senaryosunu bana ait hem çekimlerine başladığım filmler. Bunlar dediğim gibi birçoğu ya birçoğu değil yani böyle bayağı bir günde yazabileceğim şeyler öyle de olur. Hatta bazılarını çekiyoruz sonra yazılıyor <laughs> senaryo. Öyle bir şey oluyor. Yani çekiyoruz çekiyoruz sonra senaryo yazıyoruz. Bu da garip bir şey ama böyle yapabiliyorduk böyle bir şey. Artık kafalar sağlam kafalar yapabiliyor. Yani ne diyeyim, sağlamken kafa yapılırmış demek ki. Buradan Rihanna'dan ilham alıp da ortaya çıkardığım filmde Karayip Korsanları'dır. Bir nevi Rihanna'cıklarım sayesinde diyeyim. Natalie Portman sayesinde de ortaya çıkan filmim V for Vendetta'dır. Öyle söyleyeyim size. İşte bu güzel karıları yiyince daha bir performansım artıyor. Daha verimli hikayeler yazabiliyorum. Çekimlerinin üçte biri ya da dörtte birini çektik zaten. Yani ortaya bir şeyler çıktı. Hani güzel de görünüyordu. Sonra bir anda dayak yedim. Bir anda kendimi bir yerlerde buldum. Anladım. Anladım. Bir anda burada <laughs> ışınlandım bir yerlere. Elimden çöküldü yani. Karizmam da çizildi tabii Rihanna'ya karşı. Tabii bu benim kesinlikle <laughs> kabul edemeyeceğim bir şey. Böyle seksi karılara karşı karizmam çizince. Uf, ben nasıl bir sinir oluyorum bir bilseniz. Uf. <laughs> Neyse elimde işte sonsuz taşları yoktu. Öyle çakıyorsun ama. İşte Karayip Korsanları birinde hikayesi bu yani.